Ben ha geri yem yıkmaya gidiyorum.
Merhabalar. Ben Mustafa Alp Silsüpüroğlu. Milliyetçi Hareket Partisi Keskin Belediye Başkanı adayım. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Keskin'de doğdum, Keskin'de büyüdüm. Evli iki çocuk babasıyım.
Aynen.
otuz bir Mart iki bin yirmi dört Mahalli İdareler yerel seçiminde Keskin'imizin kaderi belirlenecek. Keskin'in makus tarihini en iyi yerlere getirmek için ve değiştirmek için mücadele edeceğiz. Keskin'in birçok projeleri ve birçok ihtiyaçları var. Bunları da sizlerle birlikte Keskin'de yaşadığım için en iyi biz biliyoruz. Çünkü neyin eksik, neyin fazla olduğunu da en iyi bilenlerdeniz. Size kısaca projelerimden bahsetmek istiyorum. Tabii ki Keskin Belediyesi'nin başkanı olarak asli görev olarak su sorunları, çöp sorunları, yol sorunları, kanalizasyon sorunları olmazsa olmazı ve önceliğidir. Bizler de biliyoruz bunları proje sıfatına koymak gerekmez ama olmadığı için mecbur ilk başlarda bunları söylüyoruz. Sevgili Keskin hemşerilerim, Keskin'imizin birçok eksikleri var. Kısacası öncelikle sıralamak gerekirse bir pazar yerimiz bile yok. Bir hayvan pazar yerimiz yok. Bir kesimhanemiz yok. Pikniğe gidecek, çoluğumuzla çocuğumuzla eğlendireceğimiz, misafirlerimize, misafirlerimizi ağırlayacağımız bir piknik alan yerimiz yok. Mezarlıklarımız bakımsız, geçmişi olmayanın geleceğe saygısı olmaz zihniyetiyle mezarlıklarımızın bakımsız olduğunu hepimiz biliyoruz. Otlar ve çöpler içerisinde kabirlerin olduklarını hepimiz görüyoruz. İnşallah onları sizlerle birlikte el birliğiyle temizleyip layıkıyla hizmet edeceğiz. Çarşı meydanımızı, şehir merkezimizi bir şehir havasında ışıklandırma, Park alanlarıyla, yeşillendirmeyle modern bir şehir havası vereceğiz. Aile çay bahçesini, Cumhuriyet Meydanımızı düzenleyeceğiz. Keskin girişini cadde boyunca gelin gibi süsleyip ışıklandırma, çiçeklendirme, yeşillendirme gibi güzel bir oluşum yapacağız. Her mahallemize ikişer tane çocuk parkı yapacağız. Mahallelerimizde viran olan, yıkık olan evleri restorasyonu, yıkımı, tamiratı için vatandaşlarımızla görüşeceğiz ve o virane yerleri komple yıkıp temizleyip tekrar inşaat için belediyemiz sonsuz destek verecek. TOKİ evleri, hastane blokları, toplu konut alanlarını bir site havasında ışıklandırma, çevre düzenlenmesi gibi faaliyetlerde bulunup sanki bir modern site havası vereceğiz. Başıboş sokak hayvanlarımız için barınaklar oluşturacağız ve oralarda onların bakımları için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Keskinimizin olmazsa olmazı en önemli, en önemli e, projelerimizden bir tanesi imar projemizdir. İmarımızı en güzel şekilde hazırlayacağız. Gerekli yerlere başvurup tekrar imarlarımızı düzenleme yapıp yatırımcılarımızı çağıracağız. İcrasız, tapuları tertemiz evler ve arsalar meydana getireceğiz ve toprak kalitemizi, toprak değerimizi ve kıymetini en üst seviyeye getirmesi için çaba göstereceğiz. Belediye düğün salonumuzu en güzel şekilde dizayn edeceğiz ve açık hava düğün salonu yapıp kır düğün salonu olarak faaliyet göstereceğiz ve gençlerimizin, evlatlarımızın mutlu günlerini orada hep beraber kutlayacağız. Keskinimizin önemli olan ve değeri olan aşiretlerimize çok değer ve önem vereceğiz. Onları her zaman üçüncü sınıf vatandaş gibi hissettirip yaşattıranlara inat, onların mahallelerini daha güzel, daha çok değer vereceğiz. Yollarını yapacağız, çöplerini alacağız, sularını akıtacağız, Bozlaklar Kültür Evi'ni kuracağız, ibadethane açacağız, gençlerimize iş imkanlarını sunacağız, yol boyunda bekleme durak yerleri ayarlayacağız ve Aşiretler Mahallesi'nde ve Yeni Mahalle bölgesinde minibüs servisi koyup çarşımıza ulaşımlarını rahatlıkla olmalarını devam ettireceğiz.
Keskinimizin değeri ve kültürü olan Hacı Taşan'ımızı Keskin'de anacağız. Üç gün üç gece anma günleri düzenleyeceğiz. Çevre il ve ilçelerimizle birlikte ses yarışmaları yapıp dikkati Keskin'e odaklandıracağız ve ödüller vereceğiz gençlerimize. Buna keza aynı Rahmi Pehlivanlı resim yarışmaları düzenleyip Rahmi Pehlivanlı'yı da anacağız. Ayrıca aramızdan ayrılan, değerleri büyük olan aşiretlerimizden Hakkılı Barın abimizi, Metin Öge abimizi, Seyit Çevik abimizi, aklıma gelemeyen şu anda diğer rahmetli olan bütün abilerimizi de rahmetle anacağız. Gençlik ve kültür merkezleri kuracağız. Gençlerimizin vakit geçirebilecekleri, ders çalışabilecekleri yerler oluşturacağız. Boş zamanlarında kurslar açacağız. Turnuvalar düzenleyeceğiz. Gençlerimize ihtiyaçları oldukları zaman gidemedikleri dershaneleri ayaklarına getireceğiz. Belediyemiz bünyesinde durumu müsait olmayan ailelerimizin evlatlarına ücretsiz hafta sonları ders çalıştıracağız. İnşallah üniversiteye kazanırlarsa üniversiteye giden, ihtiyaç sahibi olan gençlerimize de belediyemiz tarafından burs vermek için mücadele edeceğiz. Kültür merkezini kuracağız ve gençlerimizi kültür ve sanata alıştıracağız. Sinema salonumuzu açacağız ve gençlerimizi dünyayla buluşturacağız. Keskin şehrinde yıllardır hamamımız olarak kullanılan yerimiz kapalı. Hamamımızı açacağız. Belediyemize ait konuk evi, otelini açacağız ve dışarıdan gelen herkesi orada ağırlayacağız. Kırıkkale ve Keskin arasında toplu taşıma yapan esnaflarımızla birlikte hareket edip, birlikte değerlendirip en güzel hizmeti vermeye çalışacağız. Mahallelerimize minibüs servisleri koyacağız. Perşembe günü, pazar dolayısıyla yarım saatte bir servis yapacağız. Keskin'de yaşayan, ihtiyaç sahibi olan kişilerin haklarını en güzel şekilde onlara ulaşabilmesi için mücadele edeceğiz. Evde zor durumda olan yaşlılarımıza her gün bakım ve ihtiyaçlarını gidermesi için ekip oluşturacağız. Aşevini kurup onların tencerelerini kaynatıp onları sıcak çorbayla buluşturacağız. Keskin Belediyesi'nin bir fırını olacak ve Keskin'imize en kaliteli, en güzel ekmeği yedireceğiz. Hem hesaplı olacak hem kaliteli bir ekmek şey yapacağız. Bakkallarda Ankara'nın Kırıkkale'nin ekmeği dedikleri zaman bizlerin zoruna gidiyor. Ve orada iş imkanları oluşturup beş altı gencimize iş imkanı sunacağız.
Keskin'de okumaya gelen üniversite gençlerimize sahip çıkacağız. O gençler bizlere emanet ve bizlere misafirdir. Onların burada en güzel güvenli bir şekilde oturup Keskin'imizi gezecek, dolaşacak, vakit geçirecek yerler oluşturacağız ve onlara elimizden geldiği müddetçe de en güzel misafirperverliği oluşturacağız. Keskin sporumuzu tekrar kuracağız ve İstanbul'da görüşmüş olduğumuz birkaç tane takımdan, e, kardeş takım olaraktan e, Keskin sporumuza önem vereceğiz ve gençlerimizi dediğimiz gibi spora, aktiviteye, her türlü şeye teşvik edeceğiz. Ev hanımlarımız hakkında da projelerimiz var. Keskin Hanımeli Kooperatifini kurup Sodam merkezinde ellerinden geldikleri el emeği, göz nuru, el işlerini belediyemiz tarafından satın alınacak ve onları teşviklendirilecek. Sezonluk ürünlerin reçeli olsun, pekmezi olsun, salçası olsun gibi ürünler onlar yapacaklar. Bizler alıp satacağız ve pazarlama yapacağız. Onlar evlerine gelir elde edecekler. Hobi bahçeleri kuracağız, İnşaat yapacağız. bir artı bir şeklinde evler, iki artı bir şeklinde evler yapıp dışarıdan Keskin sevdalısı olan, dışarıdan Keskin'e gelmek isteyen kişileri teşvik edeceğiz ve burada bir site şeklinde, villa tipinde evler yapıp herkesi Keskin'in havasının, suyunun, doğasının güzelliğini göstereceğiz. Keskin anayol üzerine dükkanlar yapacağız. Orada işletmek isteyen esnaflarımıza destek vereceğiz. Onları orada yalnız bırakmayacağız. Keskin'imizin girişine şehitler diyarı olan Keskin'imize şehitler anıtını yapacağız. Ve şehitlerimizi ve gazilerimizi orada anacağız. Keskin'imizin hem Kırşehir hem Ankara tarafından gelen yol güzergahımızı gelinler gibi süsleyip, ışıklandırıp, yeşillendirip Keskin'imizin nasıl bir şehir olduğunu Allah izin verirse herkese göstereceğiz. Nasıl?